Herkese merhaba. Ben dokuz A sınıfından Sıla Karip. Bugünkü konumuz analog okuma ve seri haberleşme. Arduino kartımızda analog input yani analog giriş kısmı mevcut. Bu pinleri kullanarak dijitalden analoğa dönüşüm yaparak voltaj okumamız mümkün. Analog read yazıp parantez içinde pinimizi verirsek başarıyla yapmış oluruz. Diğer konumuz ise potansiyometre nedir? Potansiyometrenin güzelliği kontrol edilebilir direnç olmasıdır. Elektroniğin temel elemanlarından biridir ve kontrol gerektiren devrelerin birçoğunda bulunmaktadır. Potansiyometre, çevremizde her gün kullandığımız cihazların neredeyse hepsinde mevcut olan bir devre elemanıdır. Örneğin, müzik setimizin ses seviyesini değiştirmek için çevirdiğimiz düğme bir potansiyometredir. Üçüncü bir diğer konumuz da seri haberleşme nedir? Seri haberleşme, Arduino ile başka bir cihaz arasında çift yönlü iletişim kurulması demektir. Dijital sıfır ve dijital bir pinleri serial port için ayrılmıştır. Arduino kartımız üzerindeki serial port için ayrılmış pinleri tek seferde yalnızca serial port için kullanabiliriz. Bu sırada bu pinler başka giriş veya çıkış işlemlerini gerçekleştiremez. Seri haberleşmeyi kur- kurmak için kullanmamız gereken fonksiyonlar şunlardır. Void setup kısmımızda serial begin dokuz bin altı yüz yazıp void loop kısmımıza ise serial print ln ve bizim değerimizi, verimizi yazmak. Altında da saniye olarak, milisaniye olarak değerimizi vermektir. Ln yazmamızın nedeni alt alta, yani seri monitörümüzde alt alta bize verileri versin ki okuma açısından kolaylık versin demektir. Bu delay iki yüz milisaniye ise iki yüz milisaniye aralıklarla bize verimizi veriyor ve bize okuma açısından kolaylık veriyor. dokuz bin altı yüz yerine üç yüzden yüz on beş bin iki yüze kadar farklı hızlar belirtilebilir. Standart olarak basit bir iletişim kurup haberleşme yapmak için dokuz bin altı yüz yeterlidir. Bugünkü konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.